İhanete uğramış bahar gibisin. İhanet etmedim eylül. Gönlümün en vefasız yanılgısıydın. Çürüttün aşka dair umutlarımı. Halbuki fetretli mahzenlerime ulu bir gölden yansıyan mehtabını düşledim. Mehtabını son defa anıyorum eylül. Sen ki kızgın ve çelik bir ruhla geliyorsun. Yanardağ beslediğini biliyorum aslında. Gülüyorsun, kokusunu alıyorum yıldırımların. Ellerindi beni böyle dağıtan, birbirine ekleyip kalplerimizi. Yürüyelim derken eylül, ellerindi kan bulaştıran dudaklarıma. Züleyha bakışınla beni zindana sürüp Yusuf'tan alıkoyan felaket gözlerindi. Koruduğumu sandım hüznün ve intiharın melun saldırısından. Uçurumuna düştüm olumsuz duyguların. Karabasan ve korku darağacında sevgine yönelip çamurlara bulandım. Mazlum bir iniltiydi intihar etme Leyla. Parçalanan yüreğimle canfezam diye eylül, hep eylül sayıkladım. Yakamda bir karanfil gibi aşağılayan korkunç kelimelerin. Halbuki ben şifası olmayan bir hekimim. Kapısından çaresizlik devşiren. Sürgün bahanesi ayakların zinciriyim. Ben hicranı arayan bir hayal bekçisiyim. Mahzun biten bir şarkı boşalır darağacımdan. Keser damarlarımı. Ruhumu merhametine terk ettim rüveyda. Veya umutsuz bir gül veya kanlı bir eylül.